altı Temmuz Cumartesi Ankara yarış programından herkese selamlar sevgili arkadaşlar. İstanbul'da şanssız bir günü geride bıraktık. Birinci altılıya bakarsanız YouTube'da verdiğim tahminlerde altı numaralı Panoramik yirmi beş Ganyan'la dördüncü at, Amadeus üçüncü at, Özerdem Alternatif Bankom, Alişin Alternatif Bankom, Kaan Kaan net iki atla geçtiğim bir e, İstanbul programından yedi yüz altmış yedi bin lira verdi. Burada elimiz boş ayrılmak gerçekten sinir bozucu oldu. Değerlendiren arkadaşlar belki olmuştur. E, yardımcı olduğumuz arkadaşlar varsa da ne mutlu bize, ama biz elimiz boş ayrıldık. E, biraz da bizim moralimizi bozdu, demoralize olduk arkadaşlar. E, Ankara tahminlerimizi vereceğiz. Ankara tahminlerimizi de birinci altılı ganyanı değerlendireceğiz. E, birinci altılığa birinci koşuyla başlayacak olursak. dört ve yukarı yaşlı Arapların bin üç yüz metrelik çim pistte gerçekleştireceği dişilere özel handikap on altı mücadeleyle Ankara yarış programı başlıyor arkadaşlar. Ben bu koşuda son yarışını kum pistte, İstanbul kum sentetik kum pistinde kazanan, e, kısa mesafeleri seven, çim pisti de seven Gökhan Kocakaya ile beraber uyum içerisinde olduğunu düşündüğüm, yani uyum içerisinde derken son yarışındaki uyumu güzeldi. E, Perde Kız, burada öncelikli sıradan Perde Kızı kuponlarımıza ilave ederim. Sonrasında Gelibolu temsilcisi bir numaralı Sevalcan'ın son yarışını ölçü almıyorum. E, handikap on altı dişiler özel bin üç yüz metrede e, ben e, Sevalcan'ın başarılı olabileceğini düşünüyorum. İkinci sıradan Sevalcan'ı muhakkak kuponlarımıza yazalım. Sonrasında da dört numaralı Şehnaz, Şehnaz Longo diyerek buraya geçmeyi planlıyorum arkadaşlar. Birinci koşudaki e, sıralama yedi numaralı Perde Kız öncelikli, bir numaralı Sevalcan ve dört numaralı Şehnaz Longo olacak. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik kum pistte gerçekleştireceği dişilere özel maiden mücadele. Bu koşuda üç numaralı Expelliarmus'tan başlayacağım arkadaşlar. İlk yarışını ölçü almadığım, idman pistinden gayet sağlıklı gözüken Ankara'daki arkadaşların da muhakkak e, kuponlarına dahil etmemi söylediği, e, formda bulduğu. Ben de idman pistinde gayet sağlıklı gördüm fakat ilk yarışını ölçü almıyorum. İlk yarışında bize bir şey göstermedi. Kum pistte daha çok gideceğini düşündüğüm Expelliarmus öncelikli sıradan kuponlara dahil olsun. Sonrasında sekiz yüz numaralı Tekup. E, bu ismin startta kalma problemi var arkadaşlar. E, hiçbir takı değişikliğine de gidilmemiş. E, bu sefer Müslüm Çelik binecek bu isme.
Starta kalmazsa Tekup kazanır. Sonlarını doldurarak geliyor fakat e, start problemi ata e, yarışı eksik başlamasına neden oluyor. Bu sorunu yenerse e, rahatlıkla bu grupları çok rahat bir şekilde geçer. Fakat startta takılmazsa zaten kazanır diyorum Tekup. Ama takılıyor ne yazık ki. E, ama bu Tekup'u yazmayacağımız anlamına gelmiyor. Muhakkak kuponlara Tekup'ta yer alsın arkadaşlar. Sonrasında yarışın sürprizini gerçekleştirmesini düşündüğüm Super Sever temsilcisi, ilk yarışını yine ölçü almadığım Handan. E, bu isim de bu sefer kapalı gözlükle beraber çıkacak. E, son yarışın ilk yarışında da starta kadar kapalı gözlüktü. E, şimdi kapalı gözlükte yarış içerisinde koşacak Handan'ı ben e, kuponlarıma ilave edeceğim. Ve beş numaralı Mendip temsilcisi Nezimen'i de buraya yazalım arkadaşlar. E, karışık bir yarış. E, yarış Tekup çıkarsa kolaylıkla, yani kolay gözüken bir yarış olur ama Tekup starta takılırsa bence sıkıntılı bir yarış olabilir. İkinci koşuda tuttuğunuz isim varsa siz de yer verin. Fakat benim buradaki sıralamam net bir şekilde üç numaralı Expelliarmus, sekiz numaralı Tekup, dört numaralı Handan ve beş numaralı Nezimen şeklinde. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metrelik kum pistte gerçekleştireceği şartlı dört mücadele. Bu koşuda iki numaralı Ball Streak'i alternatif banko olarak sizlere öneriyorum. İsmail Yıldırım'la beraber start alacak iki numaralı Ball Streak e, bu grubun üstünde kaliteli isim. Fakat ilk defa bin altı yüz metrelik e, bir yarışa çıkacak. Ball Streak, e, İsmail Yıldırım'ı da ben fazla beğenmiyorum. E, benim e, çoğu kuponumu yatırmışlığı var. Özellikle bir gün dört yüz elli liralık kuponumu e, göz göre göre kaybettiğim, İsmail Yıldırım kaybettiğim için e, bile bile yarış sattı demiyorum ama ona denk geldiği için e, ona bir antipatim var İsmail Yıldırım'ın. Fakat at çok iyi durumda. iki numaralı Ball Streak e, mesafeyi yaparsa Ball Streak yarışı kazanmaya yakın alternatif banko adayımdır. E, aprantisinden bir de mesafeyi e, göremediğimden dolayı e, iki tane rakip söyleyeceğim arkadaşlar. İlk rakip dört numaralı Power Soul, e, Gökhan Kocakaya ile beraber. E, sonrasında da beş numaralı Çilkeleş e, bu koşuda e, Ball Street'in rakibi olur. Bir son olarak da üç numaralı Anadolu Edası'nı buraya ekleyelim arkadaşlar. E, dediğim gibi bu isimleri eklersek rahat bir yarış izleriz. Zaten altı tane not koşuyor. Ball Street'te bu yarışı kolaylayabiliyoruz. Alternatif bankomuz, fakat aprantisine güvenmediğimden dolayı diğer rakipleri yanına ekliyorum ben kendi adıma.
Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde üç yaşlı üç ve yukarı yaşlı İngilizlere bin altı yüz metre çim piste çıkıyor. Handikap on beş mücadele. Dişilere özel bir yarış olacak. Moralimizin bozuk olduğu sesimizden de belli galiba, enerjimiz düşük. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani birazcık <clears throat> morali bozuk yorumlarımızı yapıyoruz. Fakat her gün yarış var. Yani ilk defa böyle kaybetmiyoruz. Fakat <clears throat> bugün birazcık yani sıkıntılı bir şekilde kaybettiğim için üzgünüm. O yüzden kusuruma bakmayın, moralim bozuk. Hemen bu yarışı yorumlayacak olursak sekiz numaralı Moon Effect Müslüm Çelik'le beraber alternatif banko adayımdır. Lionheart temsilcisi. Fakat son yarışında boş kilosuyla kazanan isim üstüne e, dört kilo daha gelecek. elli altı kilo, özür dilerim, üç kilo daha gelecek. Müslüm Çelik tecrübeli jokey bu ismi e, deklare olmuş. Kazanmaya yakın adayım. Alternatif banko olarak sekiz numaralı Moon Effect'i değerlendirebiliriz. Tek ve ilk rakip olarak da ilk ve tek rakip olarak da beş numaralı Saadet Sultan diyeceğim arkadaşlar. Bu koşuda sekiz ve beş şeklinde geçmeyi planlıyorum. sekiz alternatif banko adayımdır. E, ufak kuponlara sekizi tek olarak geçebilirsiniz. Rakip arayan arkadaşlar da Saadet Sultan'la beraber burayı e, kolaylayabilirler. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik kum pistte gerçekleştireceği dişilere özel maiden mücadele arkadaşlar. Burada bir tane alternatif banko adayım var. Bu alternatif banko adayımla buraya geçeceğim. Arkasına üç tane de rakip söyleyeceğim arkadaşlar. <clears throat> Bu yarış zor yarış. Birbirine denk isimler var. Fakat alternatif banko adayımla bu koşuyu kolaylamak istiyorum ee, sizler için. Ee, yani kim bu isim? Son yarışında, yani ilk yarışında üçüncü olan, e, bu yarışta da yedi boyu kadar geç start alan e, Fatih Sultan Mehmet Sansar'la o gün e, koşan bir on dokuz kırk altı gibi bir derece elde eden, e, bu koşuda beraber start alacağız. After Night'ta beş boyu kadar arkasında kalan isim. E, kim bu isim? E, zaten söyledik. Olympic Man arkadaşlar. altı numaralı, altı numaralı Jingleman temsilcisi Olympic Man arkadaşlar. İdman pistinde de gayet sağlıklı bir şekilde gözüken Olympic Man yarın start bir sorun, e, start sorunu yaşamazsa bence kazanmaya çok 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 ama çok yakın Olympic Man. E, ben alternatif bank olarak sizlere öneriyorum. Rakip arayacak arkadaşları Olympic Man'e e, yedi numaralı Prenses Aden'i yazsınlar. Trapishal temsilcisi yedi numaralı Prenses Aden kuponlarda muhakkak yerini alsın. E, Olympic Man'i tek atmayacak arkadaşlar için. İlk defa start alacak beş numaralı May Zeyna kuponlarda yerini alsın. E, God Charlie temsilcisi e, sağdan güzel duyumlar var. Bilginiz olsun. Son olarak da dört numaralı Lady Artemis'le beraber bu koşuyu kolaylayabiliriz. Dediğim gibi altı numaralı Olympic Man alternatif banko adayım. Rakip arayacak arkadaşlar da yedi beş dört olarak rakip olarak değerlendirebilirler.
Günün altıncı koşusuna gelecek olursak arkadaşlar kısa bir bilgilendirme yapayım. Ee, on güne kadar bütün e, gün içerisindeki programlar YouTube sayfamızdan yayınlanacak. Abone olursanız, e, beğeni desteği atarsanız sevinirim arkadaşlar. E, desteklerinize ihtiyacınız var. Bilgin olsun. Abone olmayı da e, unutmayın. E, tekrar altıncı koşuya dönecek olursak ben bu koşuda Halis Karataş'la beraber start alacağım, alacak olan Kayızber temsilcisi dört numaralı Topaz Girl'ün e, bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Fazla lafı uzatmadan e, Topaz Girl'ü banko olarak siz değerli abonelerimize, takipçilerimize, takipçilerime e, veriyorum arkadaşlar. Net banko olarak Topaz Göl'e gideceğim ben yarın. E, son yarışın İstanbul'daki yarışını ölçü almıyorum. Mustafa Çiçek'te bin dokuz yüz metrelik mesafede. Bence mesafeyi e, tutmadı. Ama İstanbul'da kenter olarak e, bu koşuya hazırlanan, İstanbul'da Ankara'ya gidecek isimlerin de dezavantajlı olduğunu düşünüyorum. Fakat Topaz Göl'ü çok formda görüyorum. Yanına e, isim yazmayacağım arkadaşlar. Topaz Göl'le beraber risk alacağım. Diğer arkadaşların da birazcık formsuz olduğunu düşünüyorum. Ben formda olan Topaz Göl'ü buradaki diğer rakiplerinin geçmesini planlıyorum. Halis Karataş da bu koşuya gelmiş. Topaz Göl'e tekrardan deklar olmuş. Uzun zamandan, uzun zamandan beri Topaz Göl'e binmiyordu. Ee, Halis Karataş da demek ki bunda bir ışık gördü. Yoksa fazla risk alarak Halis Karataş bazı atlara deklar olmuyor arkadaşlar. Çok teklif geliyor fakat Halis Karataş seçerek biniyor. Bilginiz olsun, Topaz Göl'de yarın kazanmaya yakın olarak görüyorum. E, bankomdur. Birinci altıların nezdinde Topaz Göl'e gidiyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler, selamlar, hürmetler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.